Bir şehrin içinde neler döndüğünü anlamak istiyorsan o şehrin otogarına bakacaksın.
Adamı Kars'a gönderdik, geldi İstanbul otogarı kurdu.
Şimdi gözünü buraya mı dikti diyorsun abi?
Zülfikar Ağa'dan intikamımı almadan kimse dokunamaz buraya.
Baba şu Avrupa Otogarı Esenler'e taşınıyormuş diyorlar. Şu adamla beraber neydi? Yahya Kaptan ha.
Yahya hoş geldin.
Zaferim yok mu ya? Dönmedi mi? Yok etraflarda.
Bu kavgadan zafersiz çıkamayız.
Sen benim sanat eserimsin. Biliyorsun değil mi?
Ben günahlarımı sırtlayacak birisini bulmadan çekip gitmem.
Ben senin günahlarını sırtlarım baba.
Yok mu hala birisi? Ben toprağı boylamadan veliahtımı bunların karşısına dikmem lazım.
Hakkımdan fazlasını almam. Bu kadarı yeter.
Sen daha kendi telefon faturanı ödeyemiyorsun. Farkında mısın?
Sen abine... Sen o evin babası olmuşsun. İstediğim hayatı bana veremezsin Timur.
Veliahtı bulduk.
Bitsin artık.
Hadi sık lan! Hoş geldin veliaht.
Veliaht Perşembe Show TV'de.